Diye bir söz var değil mi? Duydunuz mu bunu? Ee, burada da mesela şeydir. Halik demek Allah yani, yaratan. Burada da bir e, bir mana var. Çocuklar e, biliyorsunuz hala şöyle bir e, söz de var. Güzel kelime sadakadır diyor Peygamberimiz. Yani bir iyilik mesela illa elle yapılmaz. Ya dilimizle de iyilik yaparız biz. Mesela kötü söz, güzel söz değil mi? Ee, birbirleri, birbirimize karşı böyle e, güzel üslup kullandığımız takdirde de bu nedir? Bu da bir e, sevaptır. Dolayısıyla yani iyiliktir. E, o halde yani şöyle söyleyelim. E, hakikaten bugün çocuklar lütfen şurayı e, unutmayalım. Yani burada emin olun e, bu değerlendirmelerimiz laf olsun diye değil. Ya şimdi bazı çocuklarda ben görüyorum. Şöyle yapalım, siz yer değiştirin olmaz.